Merhabalar arkadaşlar. Align RCE BL130A ESC'nin poşet açılım videosuyla karşınızdayım. Daha önceden ben kontrol amaçlı tabii ki açtım. Şu şekilde bir poşette geliyor kendileri. Hobbywing 130 amperin yani birebir aynısı gibi, arada küçük bir iki fark var, videoda belirteceğim bunları. Başlayalım. Manuelimiz Hobbywing 130 amper High Voltage ESC'nin birebir aynısı gibi. Sadece işte aynı cümleyi farklı yoldan ifade etmek için eş anlamlı kelimeler vesaire, bu tip farklılaştırma yollarına gitmişler. Ama temelde ESC'miz Hobbywing'in aynısı. Hobbywing'e yaptırılan bir ESC daha doğrusu. Üzerine Align logosu basılıyor. Tabii ki Align'ın bazı istekleri olmuş Hobbywing'den. Onları uygulamışlar. Bunlardan birisi şu düşeni alalım. İlk dikkati çeken, Hobbywing'in siyah rengi yerine Align kırmızı renk tercih etmiş. Bunu T-Rex 700X modelinde combo kit'te bu ESC ile beraber geliyor. Hobbywing speklerine göre 130 amper continuous, 160 amper peak 10 saniye boyunca verebiliyor. Ama Align kendi speklerinde demiş ki 130 amper continuous, 200 amper peak. Ya Hobbywing ise bu. Align'inki sadece bir pazarlama, yani 200 amper pazarlama stratejisi gibi duruyor. Yani içi Hobbywing zaten. Hepsi Hobbywing zaten. <laughs> Sadece üzerindeki logo Align. Ama şöyle de bir şey var. Hobbywing'de biraz mütevazi yaklaşıyor bu verebildiği maksimum akım konularında. 200 ampere yakın amperleri anlık görenler var. Hatta 200'ün biraz üzerinde işte 205-210 gibi değerler mesela görenler de var. Ve hiçbir şekilde slow down'a girmemiş. ESC sağlam kalmış. Haliyle Align çok yanlış söylememişti diyebiliriz. Align'ın Hobbywing'den bir farkı, şuradan da görebileceğiniz gibi, görünüyor mu bilmiyorum videoda, 10 AWG kablolarla geliyor. Normalde Hobbywing'de 12 AWG, biraz daha ince kablolar var. Align sanırım 10 AWG olsun diye istemiş Hobbywing'den yaptırırken. Haliyle ağırlık da işte 180 gram civarlarında olan Hobbywing 130 ESC Align versiyonunda 195 amper, 195 grama çıkmış. Bu kabloların kalınlık farkından olabilir. Üzerindeki heatsink'te belki değişiklik olabilir. Bilemiyoruz. Ama 195 gram ağırlığında ESC. Yanında şu şekilde 2 adet toplam 40 santimetre uzunluğunda kablolarıyla beraber geliyor. Şu kablo back artı throttle sinyal kablosu. Ünitenin ESC girişine takılan. Şu kablonun da ucu, ikisi yine back, birisi de RPM output. Motor kablolarının çıktığı yerde iki adet girişi var. Şurada gördüğünüz gibi RPM şu tarafta. Sinyal tarafı da bu tarafta. Yine back veriyor aynı şekilde. Bu tarafta da görebileceğiniz gibi program kartının takılıp çıkarıldığı yer ve LED ışığı, ESC'nin bildirimleri verdiği. Heatsink oldukça kalın. Ama bu arada Hobbywing 12 AWG biraz daha ince kablolar dedik ama onda da hiçbir şekilde kablolarda bir ısınma, bir zorlanma yok. Yani 10 AWG biraz lüks olmuş açıkçası. Zip tie var. Onun dışında 4 milimetre gold konnektörler dişi tarafı ESC üzerinde zaten lehimli geliyor motor kabloları için. Pil tarafı için değil. Aynı şekilde motora da konnektör eğer yoksa o da ESC ile beraber geliyor. Motora da bu erkek konnektörleri lehimleyebilirsiniz ve onların renk renk heat shrinkleri de var içinde. Onun dışında şöyle göstereyim. Bir adet soğutma fanı şu şekilde ESC'nin üzerine şu deliklerden monte edilen. Bunun da normal zamanda enerjisini tabii ki her zaman programlamıyoruz biz ESC'yi. Şu program girişinin artı eksisinden fanın enerji beslemesini yapabiliyoruz.
Şöyle taktıktan sonra şu şekilde bunun da bağlantısını şuraya yaparak ESC'mizin özelliklerini biraz daha açarsak içinde BEC var, dahili BEC var. 10 amper continuous, 25 amper peak gibi oldukça güçlü değerlerde. 8 volta kadar bir çıkışı var. 8.4 değil, 8.0 ama o da son derece yeterli. 700 veya 800 sınıfı için bile hatta. Onun dışında motor tarafı kabloları işte 150 milimetre. Aynı şekilde pil tarafı da yaklaşık bir o kadar. Boyutlar işte 101'e 45 27 gibi. Alt taraf şu kısım plastik, şu kısım üst taraf ise tamamen metal heatsink ile beraber. Üzerindeki girişler böyle. Tabii ki siz modellerinizde daha kısa kablolara ihtiyaç duyarsanız da kabloların ESC'den çıkmaması, haricen takılması güzel bir özellik. İhtiyacınız kadar boy bir kablo ile üniteye bağlantıları gerçekleştirebilirsiniz. ESC'miz bu şekilde. Şöyle de bir özelliği var. Tabii Align buna yazılım desteği de yavaş yavaş sağlayacak. Daha çok yeni ESC. Ama şöyle de güzel bir haber. Bunu deneyenler olmuş. Biz de deneyeceğiz, bakacağız. İlerleyen zaman, ilerleyen dakikalarda hatta onun videosunu da çekerim. Hobbywing program LCD program box'ı bu ESC'yi tanıyor. Böylece onunla ayar yapabiliyorsunuz. Align'ın program box'ını ASBox diye geçen kartı almanıza gerek yok. Onun dışında Hobbywing'in USB Link bilgisayar yazılımı ESC'yi sanki bir Hobbywing 130 amper ESC'ymiş gibi görüyor ve güncellemeleri yapabiliyorsunuz. Aslında sadece üzerindeki logo Align. Kaliteyi de ucuza alabildiğimiz bir marka. Hani derler kaliteyi ucuza alamazsınız ama bu Align için geçerli değil. Align ile kaliteyi ucuza da alabilirsiniz gerçekten. Hobbywing'in ESC'sine göre fiyatta, aynı ESC'ye göre fiyatta yaklaşık 60-70 dolar kadar bir hesaplı bu. Bir fark var sadece. Önemli bir fark olabilir tabii 7S'ten 14S model kullananlar için. Hobbywing 14S destekliyken bu Align versiyonu 12S'e kadar destekli. Orada bir eğer gerçekten hani 6S lipolarla 12S konfigürasyon kuracaksanız tercih etmeniz gerekiyor. Yoksa aradaki farkı verip mecburen Hobbywing almak gerekli. Onun dışında Hobbywing'den bir eksiği yok. Dediğim gibi Hobbywing'in kendi yazılımı da bunu bir Hobbywing ESC olarak görüyor ve güncellemeleri yapabiliyorsunuz. Diğer videolarla yine karşınızda olacağım. Teşekkürler.